AMD bu yılın ikinci çeyreğinde 4100, 4500, 5500 ve son olarak 5600 işlemcisini duyurdu. İşlemcilere baktığımızda gerek fiyatları ve gerekse taşımış olduğu teknik özellikleri bakımından birçok değerlendirilecek yönleri ve farklı özellikleri bulunuyor. Ama ben bugün 5600 üzerine yoğunlaşacağım. Öncelikle 5600'ün güncel olarak fiyatına baktığımızda 3900 ila 4100 TL civarlarında bir fiyat etiketine sahip olduğunu görüyoruz. Yaklaşık 2 ay önce 3300 TL almış olduğum bir işlemciydi. Dövizdeki yükselmeler yüzünden maalesef fiyatta da tırmanmalar oldu. Peki işlemcinin taşımış olduğu teknik özelliklere gelirsek temel frekans hızında 3.5 GHz'lik hızını Boost'la beraber 4.4 GHz'e kadar yükseltebiliyoruz. 6 gerçek 12 sanal çekirdeği bulunan işlemcide L3 ön belleği 32 MB'lık bir değere sahip ki bu değere baktığımızda tek çekirdek performans isteyen örneğin CSGO veya Valorant gibi oyunlarda L3 ön belleğinin çok önemli olduğunu görüyoruz ve AMD'nin Zen 3 mimarisiyle birlikte 7 nanometrelik bir transistör mesafesiyle üretilen bir işlemci. Desteklediği RAM tarafına geldiğimizde ise DDR4'lük 3200 MHz'lik frekans değerlerini destekliyor. Ayrıca PCI Express 4.0'da desteklediğini söylemek istiyorum. Son olarak işlemci 65 Watt'lık oldukça düşük bir TDP değerine de sahip. 5600'e baktığımızda AMD'nin başarılı işlemcilerinden olan 5600X ile tamamen aynı özellikleri taşıdığını görmekteyiz. Sadece temel frekans hızında ve boost frekans hızında 0,2 GHz'lik bir fark olduğunu görüyoruz. Bunun dışında taşımış olduğu özellikler tamamen aynı ama fiyat konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Fiyat noktasında ise güncel olarak baktığımızda iki işlemci arasında yaklaşık 800 ila 1000 TL civarlarında bir fark olduğunu görüyoruz. Peki performans anlamında fazladan vermiş olduğumuz 1000 TL'yi performans olarak biz alabilecek miyiz? Aslında baktığımızda 5600X'teki o X ibaresi overclock'a elverişli bir işlemci olduğu anlamına geliyor birçoğunuzun bildiği gibi ve silikon yapısı anlamında da bir tık daha önde diyebiliriz 5600X. Temel frekans noktasında ve boost frekans noktasında ise 0,2 GHz'lik bir fark olduğunu söylemiştim. Ama totalde performansa baktığımızda, oyun performansına baktığımızda 3 ila 5 FPS arasında bir fark olduğunu görüyoruz. 1000 TL fazla veriyoruz ama performans anlamında 5 FPS'lik bir performans fazladan bize geliyor. Bu noktada değer mi? Biz buna bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Sonuçta RAM tarafına da harcayabiliriz veya ekran kartı tarafına da harcayabiliriz. Örneğin 8 GB'lık RAM varsa onu 16'ya çıkartarak böylelikle AMD'nin de sevmiş olduğu çift kanal teknolojisi kullanırız ve ortalama 20 FPS civarında da fazla FPS alabiliriz oyunlarda veya aynı durum ekran kartında da geçerli. Ekran kartını alıyorsanız eğer örneğin bir üst modelini alabilirsiniz 1000 TL ekleyerek veya daha iyi bir modele geçme imkanınız varsa halihazırdaki ekran kartınızı satıp üzerinde 1000 TL koyup Yeni bir ekran kartı alarak da yine FPS anlamında, performans anlamında 5600 ile 5600X arasındaki o 5 FPS farkın daha fazlasını alabilirsiniz. Bundan yaklaşık 3 ay önce aslında ben de 5600X arıyordum. Ben de 5600X almak istiyordum. Ama AMD 5600'ü piyasaya sürdüğünde baktığımda aynı değerlere, aynı teknik özelliklere ve donanımlara sahip olduğunu görünce 5600'ü almak istedim ve yaklaşık 3 aydır 5600'ü kullanıyorum ve herhangi bir sıkıntıyla, sorunla karşılaşmadım. Gayet performansı yerinde olan bir işlemci. Şöyle bir durumla da karşılaştım. Google'a 5600 yazdığınız zaman 5600X mi demek istediniz diyor. Yani baktığımızda 5600 aslında çok böyle popüler bir işlemci değilmiş gibi görünüyor. Ama 5600X ile aslında aynı değerlere, aynı performanslara, hemen hemen aynı performanslara sahip. Totalde yani şunu söyleyebiliriz. 5600X veya 5600 civarlarında o düzeylerde bir işlemci arıyorsanız 5600X değil de 5600'ü tercih edebilirsiniz. Böylelikle fazladan 1000 TL vermeden aynı performansı, aynı FPS'leri elde edersiniz. Şimdi ise oyun testlerine gelelim. Testlerde ekran kart tarafında yine AMD'nin RX 6600'ünü kullandım ve RAM kanadında 8x2 toplamda 16 GB'lık 3600 MHz'lik RAM'leri kullandım ve 5600 işlemciyi herhangi bir boost yapmadan 3.5 GHz'de kullandım. Videonun bu kısmında ben ayrılıyorum ve oyun testleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın. Bana ve video desteğinizi gösterin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bienvenidos a Mexico! See you on the other side! Follow that car! Trust me! There might be a little bit of traffic ahead. Watch out for that.
Let's go!
Push out! Break it, break it!
Throwing a grenade!
Fucking assholes!
Securing Charlie!
Okay, let's go! Showtime!
Hey, you guys just gonna waste our fire support here? Is that it?
Push, push, push!
Useless individual.